Efendim, ekonomik güven endeksi geldi. 98 seviyesinde açıklanıyor. Bir önceki ay Ağustos'ta 97.9 seviyesini konuşmuştuk ve iyileşme ekonomiye güven artış göstermeye devam ediyor. Eylül ayında 0.1 puanlık bir artış yaşanmış gibi. Şöyle bir bakalım. Tüketici güveninde de bir 83.9 seviyesine alan bir seviye görüyoruz. Ağustos'ta 84.3'müş tüketici güveni. Reel kesimin güveni artmış ekonomiye 100.8'e gelmiş. Hizmet sektöründe 111.1'den 111'e gerilemiş. İnşaat sektöründe 88.3 seviyesini almış. Bir önceki ay 85.3'müş. Özellikle inşaat sektörü üzerindeki artış belirleyici olmuş gibi gözüküyor. Eylül'de inşaat sektörü güven endeksinde 3.6 puanlık bir artış var. Şöyle bir bakıyoruz, tüketici güveninde eksi 0.4'lük bir azalış ama reel kesimde 0.2 puanlık bir artış, inşaat sektörü güven endeksinde de 3 puanın üzerindeki artış belirleyici olarak takip ediliyor. Ekonomiye güvenin Eylül'de artmasında ve 98 değerini almasında önemli kalemler diyeceğiz. Ve Borsa İstanbul'daki son tabloya da bakalım. Sonrasında kapatacağız. Ekonomi notlarında zaten hisse bazlı performansı konuşacağız ama bugün Halk Bankası'nda 1.4'lük bir artı var. Anadolu grubu binde 8 artı, Koza Altın binde 7, Kontrolmatik binde 7 artı. En çok düşenlerde bugün Vestel var, gübre fabrikaları, Aksen var. Şöyle bir düşenlere baktığımızda Tekfen %1.35 eksi de. Bankalarda bugün satış yoğun. Halkbank pozitif ayrışıyor. Akbank Yapı Kredi, Şok, TSKB, Türk Hava Yolları Cuma günü düşüşünden sonra bugün de düşüyor. Koç Holding, Tav Havalimanları, Hektaş, Altınay bugünün değer kaybedenlerinde Anadolu Efes'te yine karşımıza çıkmakta.